Son günlerde anayasa tartışılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan dillendiriyor. Anayasa değiştirilmeli, yeni anayasa yapılmalı gibi söylemler var biliyorsunuz.
Biz yeni anayasa konusunda samimiyiz, uzlaşıya açığız. Bu meselenin bir siyasi bilek güreşine çevrilmesini de doğru bulmuyoruz. Oturalım, konuşalım, el ele verelim. En geniş mutabakatla Türkiye'yi darbe anayasası ayıbından hep beraber kurtaralım.
Değiştirilmeli mi? Vatandaş ne düşünüyor bu konuda? Bunu soruyoruz.
Vallahi değiştirsen de kötü, değiştirmesen de kötüye gidiyoruz yani. Bunu anayasadan önce daha önce başka şeylerin değişmesi lazım.
Önceliklerimiz farklı diyorsunuz.
Tabii canım, yani kanun her yerde kanundur. Bizim ülkemizde de kanun aynıdır. Başka ülkede de kanun aynıdır. Ama ondan önce bence insanların geçimlerini düzeltmesi için değişimlere ihtiyacı var. Ekonomik, halkımız içindeki sıkıntılar. Tamam, ne kadar yardım etsek de başka ülkenin insanlarını kabul etmemeleri, vatandaşlık vermemeleriydi. Yani bir sürü sorunlar var. Anayasadan önce daha büyük sorunlar var. Onları hallolması lazım.
Katılıyorum. Birçok kişi de sizinle aynı fikirde. Şimdi ben anayasayı sordum. Herkes sizin gibi tepki verdi. Bizim önceliklerimiz daha farklı şeyler dedi. Ve özellikle de ekonomiyi söyledi birçok vatandaş. Demek ki bizim önceliğimiz ekonomi olmalı ama bizleri yönetenler bu durumun farkında mı değildir acaba? Neden ekonomiye bir çözüm bulunmuyor?
Şimdi illaki farkındadır. Şu anda Cumhurbaşkanımız kötü diyebiliriz ama bu adam ilk geldiği zamandaki Türkiye'nin haliyle şimdiki Türkiye'nin hali çok farklı. Yani şu anda her şeyde bir bolluk var. O zamanlarda yokluk vardı. Şimdi insan herkes yani istediği yere gidebiliyor, istediği şeyi alabiliyor, her şeyden haber 5 saniye içerisinde haberi olabiliyor. Ha, bu adama şu anda kötü demek de mantıksız olur. Tamam, her
Ekonomi neden bu duruma geldi? Şimdi bu da tartışılıyor sokakta. Yani ekonominin bu duruma gelmesinin sebebi nedir?
çok basit. Çok basit. Yani tek bizim para birimimizle de alakalı değil. Bizim çoğu şeyimiz yurt dışıyla bağlantılı olduğu için. O yüzden dolayı yani başka ülkenin bize gönderdiği malzemenin veya da gıda ürünü diyelim, ilaç sektörü diyelim, her şeyin fiyatı yükseldiği zaman illa ki yani bizim ülkemize yansıyacak.
Mutlaka öyle ama şimdi şöyle istatistiklere baktığımız zaman Türk lirası mesela dünyanın en çok değer kaybeden para birimlerinden birisi olmuş. Enflasyona baktığımız zaman Türkiye dünyada enflasyonda liderliğe oynuyor. İkinci sırada galiba. Yani 3-5 yıl önceye bakıyorum, emekliler en azından kirasını ödeyip bir şekilde geçinebiliyordu ama bugün içinde bulunduğumuz durumda emekliler kirasını bile ödemekte zorlanıyorlar eğer evi kiraysa tabii. Yani 3-5 yılda neler olmuş olabilir ki bu duruma geldi ekonomi?
Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Bizim zaten ülkemizin tarihine baktığın zaman dünya genelinde yıkılıp da yeniden kurulan bir ülke var mı?
Evet, çok kırılgan bir ekonomi, evet doğru diyorsun.
Çok. Yani ekonomiden ziyade önce biz zaten yıllardır hep yıkılmışız, yeniden ayağa kalkmışız, yıkılmışız, yeniden ayağa kalkmışız. Yani bu aynı yani bu senaryo aynı zaten yıllar önce de yaşamışız.
Alışmışız
İnşallah gene kalkarız yani. Tamam, şu anda emeklinin durumu daha kötü.
Toparlanır diyorsun. Evet.
Emekli olup da çalışan insanlar da var hala bizim ülkemizde. Emeklinin tadını çıkamıyor. Hani tamam zor günlerden geçiyoruz ama ekonomiden ziyade tek ekonomiye bağlamamamız lazım. Biz kendi halkımız olarak öncelikle kendi kendimize yapıyoruz. Tabii canım, yani ilk başta ilk önce kendi kendimize bakıyoruz. Yani bugün ülkemizdeki yabancı insanlar burada Yaşadığı zaman iş potansiyeline baktığı zaman tamam o insanlar da işe ihtiyacı var ama insanın hakkını vermeyip başka insana yarısını verip de çalıştırmak da mantıklı değil. Bu da ne yapıyor? İş politikayı düşürüyor. Çalışmazsa çalışma diyor.
Yabancı politikasında da yanlışlar var.
Canım Avrupa'da hani dış güçlerin etkisi bizim ülkemizde çok var, aşırı var. Yani bunu tek emekli veya da öğrenci açısından değil.
Ya evet.
Bizim kendi halkımız yani kendi vatandaşımız kendi kendine yapıyor. Birlik olmak yerine insanlar kurnazlığa gidiyor. Ben kendi kurtarayım da benden sonrası ne yaparsa yapsın diyor.
Benciliz diyor.
Yani benciliz tabii.
Sonunuz hayır olsun. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Adam bir emekli maaşım var, onunla mı kestireceksiniz benim?
Vallahi bizim kafamız basmıyor artık.
Basmıyor diyorsun.
Evet.
Nedir abi? Tam olarak halkın gündemi nedir peki? Vatandaşın gündemi nedir?
Karnını doyurabilmeye çalışıyor insanlar.
Ekonomi diyorsun.
Heh.
Niye bunu düşünüyoruz abi? Şimdi neden bir tatili düşünmüyoruz da?
Herkes bir laf var ya, kaşınan yerini kaşır.
Bizim de cebimiz şu an.
Cebimiz kaşınıyor.
Niye bu durumdayız abi? Yani emekli özellikle çok zor durumda.
Devletin politikasından. Yanlış politika.
Biz seçiyoruz abi bizler yöntemleri.
Yapacak bir şey yok.
Yani memnun muyuz ki? Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya kimse de düşünmüyor. Bilmiyorum ya. Yorum yapmak, bir şey de söylemek istemiyorum. Çok doluyum, boş ver. Gerek yok. Teşekkür ederim.
Birçok insan böyle söylüyor. Sizi çok iyi anlıyorum abi. Peki.
Önce ülkeyi bir ekonomik olarak düzeltelim. Anayasaya sonra geçeriz.
Siz de öncelikler farklı diyorsunuz.
Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Hatta şöyle bir durum var. Yani başaramayanlar ben başaramadım, Allah'a ısmarladık diyorum deyip çekip gitmeli. Ondan sonra yeniden yeni bir çehre, yeni bir dünyaya başlayalım.
Şimdi başarmaktan ziyade bugün ekonomik durum hakkında pek iyi değil ülkenin durumu. Biliyoruz hepimiz bunu ama bu bile kabul edilmiyor çok fazla biliyorsunuz.
Vallahi kabul yaşama, önemli olan yaşanmak. Şu anda herkes her şeyi yaşıyor. Hiç kimse başka türlü abartmaya, değişik yollara gitmeye gerek yok. Olay ortada. Herkes dediğim gibi efendice ben beceremedim abi. 22 sene yaptım, beceremedim. Allah'a ısmarladık diyorum. Yeni arkadaşlara başarılar diliyorum diyerek yavaşça çekilip gitmeli arkadaşlarımız. Ondan sonra yeni bir dünyaya başlayalım. Şimdi 22 sene bu adamlara imkan vermişiz. Oluşum sağlamışız. Yeni bir hükümetlere de 5 sene imkan sağlarız. 22 sene değil de. Ha, onlara da deriz ki siz de gönderiyoruz arkadaş deriz. Yavaşça göndeririz. Bu işler yürür gider. Herkes bir yerde ısrarcı olmasın. Herkes artık her şeyi kabullensin. Israrcı böyle mantıksız uygulamaya da geçmeyelim. Yani yok ya çok şöyleyiz böyleyiz falan gibi kelimelere de gitmeye gerek yok. Herkes yaşadığını biliyor. Onun için bu işi abartmayalım. Herkes efendice işine gücüne baksın. Çünkü daha ülkenin çok önünde büyük yol var. Bu yolları aşmamız gerekiyor.
Ben sizden önce de birçok kişiye bu anayasayı sordum. Sokakta şöyle bir durum var.
Daha orada değiliz. Hiç anayasayla ilişkili durumda değiliz daha.
Tam olarak bunu söyleyeceğim. Herkes sizin gibi önceliklerimiz bizim farklı dedi.
Önceliğimiz farklı. Anayasa şurada bir dura dursun. Mevcuduyla bir kovalayalım. Biz normal önce yaşam biçimimize bir bakalım. Ekonomimizi yürütelim. İnsanlar birbirlerine saygılı olsun.
Bak yeni bir saygı çerçevesi oluşmaya başladı. Herkes buna uygun ortam oluştursun. Herkes birbirini sevsin. Severek hayat yürüsün gitsin. Öyle ona bağırmak, buna çağırmak, karşılıklı bağırmak. Ben daha iyi bağırdım, sen daha iyi bağırıyorsun. Bunlar öyle bu spor malzemesi değil. Bu, eğer onu öyle bağırmak isteyen varsa statlara gitsin, orada bağırsınlar, çağırsınlar. Ondan sonra hayat milletin ekonomisiyle de oynamasınlar. Herkes insan gibi geçinsin. Herkes birbirine saygı göstermeye devam etsin. Hayat hepimize çünkü lazım. Bak hepimizin çoluk çocuğu var, gençlik var, boşluk var. O gençliklere herkese imkan lazım, okul lazım, para lazım, hayat lazım. Herkes efendice yaşasın gitsin. Önce saygı çerçevesini geliştirerek hem muhalefet hem iktidar olarak hayatı sürdürelim.
Şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz abi. Gençlerle bugün ben konuşuyorum ama üzücü bir durum var. Gençlerin birçoğu umutsuz bakıyor hayata ve birçoğu yurt dışı hayalleri kuruyor. Çünkü okusa da karşılığını alamıyor.
Kurar. Neden kurar? Bugün 2500 euro orada aldığı zaman adam en azından 1500-2000 eurosunu harcadığı zaman bir tasarruf 300-500 euro bile tasarrufa geçebiliyor. Sen bırak burada tasarrufu, burada aldığın 17 bin lira parayla sen burada her seferinde 5 bin lira, 7 bin lira açık veriyorsun. 7 bin lira açık verdiğin yerde tasarruf olmaz. Öyle olunca adam o tercih hakkını ne yapacak? İster istemez orada kullanacak. Onun için Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Herkes birbirine saygılı olsun, efendi olsun. Efendice yürüyelim gidelim. Başka da bir şey demiyorum. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Cumhurbaşkanı Erdoğan yine bugün anayasayı dillendirdi. Biliyorsunuz son günlerde hep anayasa değişikliği konuşuluyor.
Evet.
Yine Erdoğan bunu gündeme getirdi. Halk ne düşünüyor bu konuda? Anayasa değişmeli mi?
Bence hayır tabii ki de. Yani bu zamana kadar geldik. Şu anda gündemimizin bu olması çok saçma. Bizim güncel ekonomi durumumuz her şey bitti. Ondan sonra anayasaya düştük. Hayvanları katletmeye düştük. Kurtuluşumuzu bilemiyorum artık, göremiyorum. Önümüzü göremiyoruz.
Yani önceliklerimiz daha farklı şeyler diyorsunuz.
Aynen. Şu an önce bir krizimiz çözülsün. Bizim geçim derdimiz var. Bizim anayasa gibi bir derdimiz yok ki. Niye şu anda bunlarla uğraşıyorlar? Niye vakit harcıyorlar? Niye gündem değiştirmekle uğraşıyorlar? Hala anlamış değilim. Yani o halkın sorununu çözmeye yok. Halka dönük hiçbir şey yok. Olsa kendi menfaatleri yine olacak yandaşlarına. Yine olan bize oluyor.
Dediğin gibi gündem bambaşka şeyler, önceliklerimiz farklı.
Aynen.
Çünkü ben burada sokakta da bunun yansımasını görebiliyorum. Vatandaşa herhangi bir şey sorduğum zaman da konu bir şekilde ekonomiye geliyor. Şu an öncelikli şey galiba ekonomi.
Ekonomimiz yani.
Peki ekonomi neden bu durumda? Bizleri yönetenler bu durumun farkında mı değil? Görmezden mi geliniyor bu durum?
Ya gayet de farkındalar işin açığı benim görüşüm. Onsa sadece kendi yandaşlarını biraz daha doyurabilirsek ne doyurursak kâr derdindeler.
Gençler çok umutsuz. Yani bu çok üzücü ama gençleri çok umutsuz görüyorum ben. Yani son günlerde çok daha üzülüyoruz gençlerle konuştukça.
Yani çok doğru söylüyorsunuz. Şu an önümüzü göremiyoruz. Ne yapacağız yani? Okusak işsiziz. Çalışıyorsun asgari ücretle nereye kadar? Benim şu anda Aksaray'dan geldim burada çalışıyorum yani. Benim derdime ne oldu da İş için buradayım şu anda.
İş için.
Görevlendirmem burada. Buraya tatil amaçlı gelmeyi hedeflerken iş icabıyla geldim. Yani bir sokağa çıkarsak ne mutlu diyoruz.
Bu yok yani şu an önümüzü göremiyoruz sadece.
Durum bu. Yani okusanız okulda başarılı bir öğrenci bile olsanız çözüm değil galiba.
Aynen. Yine başarı hiçbir şeye yok. İlla ki bir yandaş gerekiyor. Dayımız lazım. Maalesef bizde de o yok.
Türkiye'nin geleceği diyoruz ya gençlere. Bizleri yönetenler duyuyor olsaydı siyasi parti gözetmeksizin bu arada istediğin kişiye. Senin duyuyor olsalardı bir şey söylemek ister miydin?
Ya bir gözlerini açsınlar, bir şu halka dönsünler artık yani. Halkın sesi olsunlar, gözünü seveyim. Artık kendilerini bir bıraksınlar, bir halka dönük bir şey yapsınlar ya. Sadece demek istediğim bu kadar.
Umarım duyarlar. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Gündemde anayasa değişikliği var. Biliyor musunuz, takip ediyor musunuz bilmiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yine gündeme getirdi. Yeni anayasa gündemde şu anda. Vatandaş ne düşünüyor bu konuda? Değiştirilmeli mi anayasa?
Bana göre değiştirmemeli.
Neden efendim?
Ya şimdi mevcut şeyimiz belli zaten tabii ki. Bana göre gereksiz. Daha önce bu şeye benzedi.
Öncelikli...
Evet, hayır oylamasına benzeyen bir şey.
Evet, referanduma.
Yani referanduma benzer bir durum bana göre mantıksız. Yani o kadar Türkiye'nin sorunları varken kalkıp bununla uğraşması doğal değil. İnsanlar şu anda çoğu insanlarımız aç. Yani günümüz böyleyken bana göre yanlış bir durum.
Bahsettiğiniz durumun yansımasını ben sokakta çok rahat görüyorum. Çünkü anayasayı da sorduğunuz zaman konu bir şekilde ekonomiye geliyor. Birçok vatandaşın öncelikleri farklı durum onu gösteriyor. Sokakta bunu görüyoruz. Ekonomi, evet önceliklerimiz ekonomi ama ekonomi neden bu durumda veya ekonominin bu durumda olduğunu bizleri yönetenler bilmiyor mu? Neden bunu öncelik olarak kabul etmiyorlar?
Ya tabii ki biliyorlar, bilmiyorlar diye bir durum var mı? Yani şimdi insanın görmemesi kör olması lazım. Bu da yani şu anda sana bir şey söyleyeyim mi? Artık şöyle diyeyim kısacası. Adam zaten çıkıp kendisi de söylüyor. Diyor ki ben vergiyi sigaraya, benzine, mazota yükledim. Ya vatandaş ne yaparsa yapsın. Yani böyle düşündüğün zaman olmuyor. Günü yani her gün girdiğin bir mağazada bir şeyi aynı şeyi görmüyorsun. Her gün değişik. Her gün her gittiğinde etiketler değişiyor. Evine ekmek götürmeyen binlerce insanlar var. Adliyede üst üste yığılmış milyonlarca dosyalar var. Bunlar dururken kalkıp bunlarla uğraşması bana göre hoş bir durum değil.
Şöyle bir durum var. Evet, anayasa, ekonomi bunlar hep gündemimizde ama bir taraftan da şu an hayvanların uyutulması, köpeklerin uyutulması konuşuluyor. Bu da öncelik midir tabii bilmiyorum ama.
Ya uyutulmak değil, resmen bu hayvanların yok edilmesi. Yani kısacası bu hayvanları intihara göndermesi, ölüme göndermesi gibi bir durum. Yani öyle yapacağınıza ne bileyim hayvan barınakları yapın, bu hayvanlara can verin. Onlar da tabii ki yani onlar da can ya. Bizim nasıl yaşama hakkımız varsa onların da öyle yaşama hakkı var.
Son olarak şunu sormak istiyorum efendim. Geleceğe baktığınız zaman nasıl görüyorsunuz? Önemli olan da bu.
Ya geleceğimiz güzel olacak ama Erdoğan'sız güzel olacak. Yani hiç bugüne kadar şöyle düşün. ANAP geldi, öbürü geldi, doğru yol geldi. Hiçbiri var mı? Yok. Zaten bu dönemde son bana göre. Bence kendi fikrimi söylüyorum.
Erken seçim tartışmaları var. Erken mi olsun, zamanında mı olsun? Tabii erken mi olur, zamanında mı olur bilmiyoruz ama.
Yok, erken seçim olacak. Zamanı beklemeyecekler. Bana göre olacak. Zaten Türkiye'nin durumu malum. Yani bu şimdi gidişat böyleyken Bir 4-5 sene daha kimse bekleyemez.
Şimdi bir beyin fırtınası yapıyorum. Bir yıl önceye dönüyorum. Tam bir yıl önce bir seçim yaptık biz. Genel seçim yaptık. %51 ile bu düzene devam dedik. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'ye oy verdik halk olarak.
Ya şimdi zaten şöyle bir düşün. Erdoğan'ı deprem kurtardı. Mantıken düşündüğün zaman şimdi insanlar enkaz altında kaldı. Biz mevcut hükümeti değiştirirsek daha perişan oluruz düşüncesiyle oylarını verdiler. Ne yazık ki o da ellerinden tutmadı. İnsanlarımız daha da sürünüyor. Hele bu kışın yağmurda, çamurda, Hatay'da, orada burada binlerce insanlarımız o yağmurda zarar gördü. Daha da şu anda su bulamıyorlar. Hele yaz geldi, su bulamıyorlar. Perişanlar. Yani onlar da oylarını verdiğine pişman ama iş işten geçti. <laughs> Sonumuz hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. İnşallah iyi olur ülkemiz için. Sonuçta her şey Erdoğan değildir bana göre. Hadi kolay gelsin.
Bugün gündemimiz bizim anayasa. Cumhurbaşkanı Erdoğan son günlerde bunu dillendiriyor. Bugün de anayasayı dillendirdi. Anayasa değişmeli, yeni anayasa yapılmalı deniliyor.
Evet. Evet.
Katılıyor musunuz? Halk katılıyor mu buna?
Evet, katılıyorum. Özellikle bu partiler yasası, anayasanın o ilk değişmez maddeleri, yani onlara dokunmadan özellikle partiler yasasının değişmesi lazım.
Siyasi kanunlar daha çok partilerin kendi içinde değiştirilen bir şey galiba.
Aynen. İşte vallahi bilemeyeceğim orasını da. Yani belli bir düzene sokmalar lazım. Bir de basında çok mesela şu cep telefonuna bak, akşama kadar emeklilerle dalga geçiyorlar. Şu kadar zam geldi, şu kadar bilmem ne. Bir yargı mı şey mi artık bir çeki düzen vermeleri lazım.
Takip ediyor musunuz abi emeklilerle alakalı haberleri görüyor musunuz?
Ya etmez miyim ben? Birin dördünden emekliyim. <laughs> 14,5 milyar maaş alıyor.
Evet. Bozdurup bozdurup harcıyorsun.
He, bozdur bozdur harca.
Ne olacak amca memleketin hali? Şimdi yanlış anlamayın, sizin yaşınızdaki abilerle ben konuştuğum zaman geçmiş günlerden örnek veriyorlar.
İnşallah iyi olur. İnşallah iyi olur, her şey güzel olur.
Devam ederse
Böyle olmaz. Herkes bir çeki düzen vermeli.
evet.
Her şeye. Herkes düşünmeli yani.
Düzeleceğini ummamız, beklememiz için galiba önce tabii ki yok ama önce neden bu duruma geldik?
Başka seçeneğimiz yok. <laughs>
Onu anlamamız gerekiyor bence. Neden bu durumdayız abi biz?
Ya tabii hep hataların ürünü bunlar. Hep yanlışların, hataların. Ya politikalar, halk doğru mu yapıyor? Yani vatandaş da yanlış yapıyor.
Tartışılır tabii.
Git marketlere hepsi barkod basıyor.
Denetleme de yok.
Denetim yok, teftiş yok. Yani var belki ama yeterli değil.
Sonumuz hayır olsun amca. Teşekkür ediyorum. Getirdi yine.
Kainat değilsin kardeşim, ne anayasası?
Kainat mı?
Kainat değilsin anasını ya.
Neden?
Görmüyor musun insanların halini?
Ne var tam olarak? Yani neyi kastediyorsunuz onu anlamadım.
Çığırından çıkmış yani. Şeriat istiyorum ben, şeriat kanunu. Sen anayasadan bahsediyorsun. Şeriat kanunu gelsin.
Peki şeriat gelse,
Bir tane insanoğlu kalmaz zaten.
gündemde anayasa değişikliği var. Cumhurbaşkanı Erdoğan son günlerde bunu hep gündeme getiriyor. Bugün de bunu dile getirdi. Yani anayasa değiştirilmeli mi? Ya da öncelikleriniz farklı bir şeyse bunu da söyleyebilirsiniz tabii.
Bilmiyorum. Anayasa değiştirmeli mi?
Hiç düşünmediniz galiba.
Hiç düşünmedim. Hiç. Bu aralar uzağız da şeye, medyadan.
Antalyalı mısınız? Burada mı oturuyorsunuz?
Yo şey burada oturuyorum da. Başka soru varsa <laughs> cevaplayayım. Onunla ilgili.
Sizin farklı gündeminiz varsa, söylemek istediğiniz, sesini duyurmak istediğiniz bir konu varsa söyleyebilirsiniz.
Fenerbahçe şampiyon olsun başkanım. <laughs> Olsun yani. Ne olacak?
Peki Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Bence Aziz Yıldırım. Evet.
Neden hocam?
Ali Koç saçmaladı iyice ya.
Ulaşmaya başladı biraz daha.
Yanlış politika, siyasete evrildi. Futboldan uzaklaştı.
Mourinho geliyor şimdi.
Geldi geldi. Bugün saat 7'de şey var hatta.
Geldi hatta.
İmza töreni var.
9 yıllık şampiyon, hatta 10 yıl oldu galiba. 10 yıllık şampiyonluk hasreti sona erer mi Mourinho ile sence?
Bilmiyorum, bizde haşa huzurda bir cenabetlik var gibi. Bilmiyoruz artık. Aziz Yıldırım en son açıklamasında ben para harcayacak yer arıyorum dedi.
Evet, param çok dedi. Doğru.
Aynen öyle. Bir harcasın bakalım, şey mi oluruz? City gibi mi oluruz?
Tabii, Türk futbolu için güzel şeyler. Umarım başarılı olur Fenerbahçe.
İnşallah inşallah. Güzel.
Ağzına sağlık. Görüşürüz.
Anayasa derken kurallardan bahsediyorsun değil mi abi?
Evet.
Abi şu an normal yani. Bence iyi yani.
Sıkıntı yok diyorsun.
Aynen, sıkıntı yok.
Peki önceliklerimiz neler bizim? Yani anayasadan başka değiştirilmesi gereken şeyler var mı sence?
Ekonomi abi.
Ekonomi diyorsun.
Aynen.
Birçok insan gibi sen de öyle diyorsun. Neden peki? Neden ekonomi? Gençsin. Neden bir tatile gitmeyi düşünmüyorsun da bunu konuş?
Abi gidemiyorum. Gidemiyorum ki İnşaatçıyım kendim, çalışıyorum.
İnşaatta mı çalışıyorsun?
Aynen abi.
Öğrenci kaç yaşındasın bu arada?
16 abi.
16 yaşındasın. İnşaatlarda çalışıyorsun.
Aynen abi.
Neden?
Okulu okuyamadım. Yani kendimi veremiyorum. O yüzden direkt babama yardımcı olmayı düşündüm.
Çok iyi bu arada. En azından yani okusan da bugün okuyan öğrencilerle de konuşuyoruz.
Aynen abi. Aynen.
Birçoğu umutsuz bu arada.
Aynen. Mesela 2-3 defa üniversiteyi bitirmiş, inşaatlarımızda çalışan insanlar da oldu.
Evet.
Yani onlar için de bir yani incelenmesi gerekiyor.
Gençsin, daha geleceğin var. Hep diyoruz ya, ülkenin geleceği gençler. Ama gençler umutsuz. Birçoğu da yurt dışı hayali kuruyor. Senin böyle hayallerin var mı bilmiyorum tabii ama.
Yurt dışı tabii ki de var abi. Amerika'ya falan gitmek. Ya tabii bir hayaller daha var. Araba falan. Tabii burada imkansız abi. Araba
Hiçbir zaman gerçekleşmeyecek olan hayaller diyoruz.
leşmez abi. Çok zor. Onun için zengin doğmak lazım abi.
Yani başka ülkelerde insanlar zengin doğmasa da bunlar aslında biraz insani ihtiyaç olarak.
Çalışarak da yapılabiliyor ama yani bu ülkede de zor.
Evet.
Çalışarak da yapılmıyor
Peki son olarak şunu soracağım. Bizleri yönetenlere bir şey söylemek ister misin buradan? Seni duyuyor olsalardı.
yönetenlere.
Evet.
Abi ekonomiyi düzeltin. Bir de gençlere yardımcı olun. Başka bir şey istemiyoruz.
Eyvallah. Ağzına sağlık. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Aynısı dediği gibi abi, bence ekonomi düzelse belki şu an bu durumda olmazdık ama ekonomi yüzünden bence, bana göre öyle.
Sen de mi 16 yaşındasın?
Aynen.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben mobilyacıyım. Evet.
Yani bir yerde çalışıyor musun? Babanın falan.
Çalışıyorum. Stajyerim.
Ha stajyersin, okuyorsun bu arada.
Evet. Hem okuyup hem çalışıyorum.
Nasıl görüyorsun geleceğini mesleki açıdan?
Vallahi şu an duruma göre bakarsa geleceğim çok kötü gibi öyle düşünüyorum.
Kötü gözüküyor.
Evet yani.
Yine umudunuzu kaybetmeyin bence ya.
Ya, umut diye bir şey kalmadı ama neyse.
Vallahi